Tirmizi'nin İbn Ömer'den radıyallahu anhuma rivayet ettiği hadis-i şerifte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe arasında ne yaptı? Medine'ye geldiği zaman kardeşlik müessesesi tesis etti. Ona diyor ki senin kardeşin bu, ona diyor senin kardeşin bu. Muhacirle ensarı ne yaptı birbirine? Kardeş etti. Hazreti Ali Efendimiz geldi, gözleri yaş içerisinde. Dedi ya Resulallah, ahayte beyne ashabike ve lem tuahi beyni ve beyne ahad. Herkese bir kardeş buldum, bana kimseyi kardeş etmedin. Ahiret kardeşi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ente ahi fid dünya vel ahiret. Dünya ahiret kardeşim benim dedi. Ya. Bunu hakikaten söyledi ha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaka söyler mi? Yani gönlünü hoş edeyim diye bir şey söyler mi? Söylemez. Müslim kitabında görüyor musunuz? Ehli sünnetin kitaplarında Hazreti Ali'nin faziletleri dolu muymuş? He? Ehli sünnet Hazreti Ali'nin Ehli Beyt'in faziletini gizlemiş mi? Geçen 60'ya yakın hadis okudum size geçen hafta. Hep onlar kimin kaynaklarıydı? Ehli sünnetin kaynaklarıydı. Daha da 60 değil 600'e de çıkarabilirim. Hazreti Ali Efendimiz hakkında bu gece bir saat daha 2 saat daha konuşurum değil. Bir sene de konuşurum. Kitaplardan. Dolu. Ehli sünnet bunları gizlemiş mi? Gizlememiş. Kim iftira ediyor ehli sünnete? Müslim işte. Sahih Müslim. Hazreti Ali Efendimiz'e rivayet ediyor. Vellezî felekal habbete ve bera'en nesemete innehu le'ahiden nebiyyül ümmiyyu bihi ennehu lâ yuhibbuni illâ mü'min ve lâ yubgidûnihi illâ münâfık. Taneyi yaratan, canı yaratan, taneyi yarıp içinden mahsul çıkaran Allah'a yemin ederim ki Nebi Ümmi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana şu sözü verdi ki ve şu haberi bildirdi ki beni ancak müminler sever, bana ancak münafıklar kızar. Hazreti Ali'yi sevmedi mi bir adam illa nedir o? Münafıktır. Allah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Tirmizi tahric ediyor. Biz diyor bir adamın münafık olup olmadığını nereden anlardık? Bakardık Hazreti Ali'yi sevmiyorsa münafık olduğuna garanti anlardık diyor. Ne kadar önemli bir fark.
Hakimin sahih bir nakille rivayetine göre Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e gönderdi. Yemen'e niçin gitti biliyor musun? Fetva vermek için. Gencecik. Fetvaları sen ver dedi ona. Hükümleri. İlmin kapısı. Ene medinetül ilim aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim. Ali o şehrin kapısıdır. Femen erâdel medine felyetil bab. Kim şehre girecekse kapıdan gelsin. Bakıyorsun bütün ilimler kimden geliyor? Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'ten geliyor. Mesela İmam-ı Azam Efendimizin ilimlerinde sonda hocalarından kim? Cafer-i Sadık Hazretleri. Tasavvufa bakıyorsun, tasavvufta nereden geliyor? Cafer-i Sadık Hazretleri'nden geliyor. Hep Ehl-i Beyt'ten, Hazreti Ali Efendimizin torunlarından geliyor. Dedim ya Resulallah, be'asteni ve ene şâbbun akdî beynehum ve ene lâ adrî mel kazâ. Beni gönderdin, ben delikanlıyım da ben nasıl fetva vereceğim? Hak, batıl, helal, haram seçmek mesele. Fedaraba sadri, göğsüme şöyle diyor Bismillah, bir vurdu. Sümme kâle, sonra ne buyurdu? Allah mehdi kalbe ve sebbit lisane. Ya Rabbi kalbini hidayet et, dilini sabit eyle. Diline doğruyu söylet. Artık o günden sonra diyor, iki kişi arasında mahkeme olsa ne hüküm vereceksem hiç şüphe etmedim. Onun için Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem Ekdâkum aliyyun. Sizin içinizde en sağlam fetva veren kimdir? Ali'dir radıyallahu anh. İlimde çok üstün ve zirveydi. Ne meseleler çözerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturuyordu sahabeden bir cemaatle. İki tane hasım geldi. Biri dedi ya Resulallah benim merkebim var. Bunun da sığırı var. Bunun sığırı benim merkebi öldürdü. Orada birisi oturuyor. Dedi ki la zamane alel behaim. Hayvandır, mesul değil, mükellef değil. Hayvanlar bir şey ödemez dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikdu beynehuma ya Ali. Ey Ali dedi, hükmü sen ver bakalım. Fetvayı ver. Hazreti Ali Efendimiz dedi onlara ki bu hayvanlar salık mıydı, bağlı mıydı? Yoksa biri bağlı, biri salık mıydı? Dediler ki merkep bağlıydı, inek salık idi. İneğin sahibi de yanındaydı. Dedi o zaman ala sahibul bakara zaman himar. Merkebin kıymetini ödemek ineğin sahibine düşer dedi. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem hükmün tamamdır ya Ali dedi. Daha genç yaşlarından beri fetvalar verirdi. Çok da isabetli fetvalar verirdi. Hazreti Ömer bile radıyallahu anh fetvaları ondan sorardı. Hazreti Ömer Efendimiz acayip. Peki Hacer-i Esved'e ne yaptı? Dedi inni la arifu enneke hacerun la yadurru la enfa. Sen bir taşsın dedi. Faydan yok, zararın yok.
Ama dedi Resulullah velevlâni râytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kabbeltüke kabbeleke ma kabbeltüke. Resulullah'ın seni öptüğünü görmesem ben seni öpmezdim dedi. Ama o öptüğü için öpüyorum deyince Hazreti Ali de arkasında tavafta ne dedi? Öyle faydası yok, zararı yok deme dedi. Faydası da var, zararı da var. Hazreti Ömer çok ilme meraklıydı. Hemen öyle halife benim emirül mümininim, sen ne konuşuyorsun demezdi. Ne derdi hemen? Ya bir şey mi biliyorsun derdi. Hazreti Ömer böyle işlerde çok. Bu hususta bir hadis bilen var mı? Harpte bile böyle bağırırdı. Bir mesele olurdu. Şam'a gidecekler, veba salgını var. O hadisi Hazreti Ömer duymamış. Çünkü hep Efendimizin yanında duramıyorlardı, bir yerlere gidiyorlardı. Dedi ki şimdi burada salgın var, buraya girelim mi girmeyelim mi? Hazreti Ömer çekinmedi. Dedi gireceğiz, şudur budur. Sonra dediler bu bulaşıcı hastalıktır, girmeyelim. Dedi bu hususta bir hadis bilen var mı? Hemen sahabeden biri geldi. Ben işittim dedi Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir yerde ta'un idâ semi'tum ta'une bi ardın felâ tekdemu aleyh. Bir yerde veba olduğunu duyarsanız oraya gitmeyin. Ama sizin olduğunuz yerde olursa oradan çıkmayın. Çünkü çıkartırsın dışarı mikrobu diye. Ben dedi bu hadis, sen duydun mu bu hadisi? Duydum. Tamam dedi, geri dönüyoruz. Hemen bak ya ben duymadığım şeyi sen nereden duydun? Demez. Sahabedeki tevazuyu görüyor musun? Elde olan beyde olmaz. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki bu Hacer-i Esved'i kıyamet günü Allah şahit edecek, buna lisan verecek. Dudaklar verecek, dil verecek, bunu konuşturacak. Kim onu istilam ettiyse onların sözünde durduğunu, kâlû belâdaki sözünde vefakar olduğuna şahitlik edecek tek tek. Onun için dedi bunun faydası var. Efendim zararı da var. Niçin? Bu hac farz olmuş, imkanı var. Gidip istilam yapmadı. Gitse illa istilam yapacak. Gidip istilam yapmadı, ona da aleyhine şahitlik edecek. Hazreti Ömer Efendimiz dedi, ya Ali dedi, sen olmasan ben ne yapacağım dedi. Senin olmadığın bir zamanda kalmaktan Allah'a sığınırım dedi. Neden? İlim meselelerinde, fıkıh meselelerinde Hazreti Ali Efendimiz'de ne vardı? Yüksek fazilet vardı, meharet vardı. Ya. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu vecehu anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimden tutmuş gidiyoruz. Medine'nin sokaklarında bir bahçeye uğradık, hurmalık. Dedim ya Resulallah, ne güzel bahçe. Dedi ki ben ahsena, beğendin mi onu? Veleke fil cenne ahsenü minha. Cennette sana daha güzeli var. Başka bahçeye gittik. Ben beğeniyorum dedi. Beğeniyor musun? Cennette daha güzel. 7 tane bostan geçtik. O zaman hep Medine bostanlık. Şimdi bile var Uhud'da falan bostanlar. Bütün hurma ağaçlarından geçtik.
Hepsinde diyor ki leke fil cennet ahsenu minha. Cennette sana daha güzeli var. Yol biraz tenhalaşınca diyor bana sarıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladı ağlama. Dedim ya Resulallah ma yubkik, niye ağlıyorsun? Dedi ki dagâinu leke fî sudûri ekvâmin lâ yubdûnâ leke illâ min ba'di mevti. Bir takım insanlar sana karşı kalplerinde çok kin besliyorlar. Ama ben hayattayım diye açıklayamıyorlar. Benim ölümümden sonra sana neler edecekler dedi. İşte o haricilerin çıkacağına işaret etti. Onu şehit edeceklerine işaret etti. Onların onu kafir sayacaklarına işaret etti. Dedim ya Resulallah fi selametin min dini. Ya onlar bana ne yapacak önemli değil. Benim dinim selamette kalacak mı? Yani ben sağlam yolda kalacak mıyım? Kâle fi selametin min dinik. Senin dinin sağlam kalacak dedi. İşte onun için Allah dinimize selamet versin. Onun için dualarımızda ne diyoruz? Allahümme sellimna ve sellim dinena. Ya Rabbi bize de selamet ver, dinimize selamet ver. Ve la tenzi' vakten nez'i imanena. Canımızı çekerken imanımızı da çekip alma ya Rabbi. Amin. Evet. Hazreti Ali Efendimizin çok ince ilimleri vardır. Kimse de bunu ne yapamaz? Çözemez. Bir adam Hazreti Ömer'e geldi. Bu adam Hazreti Ömer'e getirildi. Bir ona demişler ki nasıl sabahladın? O da demiş ki bu sabaha çıktım, fitneyi seviyorum. Hakkı sevmiyorum. Yahudi ve Hristiyanları tasdik ediyorum. Görmediklerime iman ediyorum. Yaratılmayan şeyleri ikrar ediyorum. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki bu ne demek istedi bir şey anlamadım ki dedi. Dedi ki Hazreti Ömer Efendimiz bunu Ali'ye götürün dedi. O çözer bu işi dedi. Hazreti Ali Efendimiz'e geldiler, durumu söylediler. Dedi ki sadaka, bu adam doğru söyledi dedi. Fitneyi çok seviyor. Niye? İnnemâ envâlukum ve evlâdukum fitne. Malınız çocuğunuz fitnedir. Bu da seviyor çocuklarını dedi. Hakkı sevmiyor. Niye dedi? Ve câet sekratül mevti bil hak. Ölüm sarhoşluğu hak ile gelir dedi. Bu da ölümü sevmiyor dedi. Yahudi Hristiyanları tasdik ediyor. Niye tasdik ediyor dedi? Çünkü vekâletil yahud leysetin nasâra alâ şey, vekâletin nasâra leysetil yahud alâ şey. Ayette diyor ki Yahudiler dedi ki Hristiyanlar doğru yolda değil. Hristiyanlar da dedi ki Yahudiler doğru yolda değil. Bu da onları tasdik ediyor. Neden? İkisi de diyor ki birbirimiz <laughs> o doğru yolda diyor. O da diyor ki doğrusunuz ikiniz de diyor. Hiçbiriniz doğru yolda değilsiniz demektir. Peki görmediği şeylere iman ediyor çünkü Allah'a iman ediyor diyor. Yu'minu billahi azze ve celle ve lem yaruv. Allah'ı görmemiş ki diyor. Peki henüz yaratılmamış bir şeyin varlığını ikrar ediyor. Ne diyor? Kıyameti kabul ediyor. Daha henüz yaratılmamış dedi. Hazreti Ömer'e dediler, nasıl çözdü mü dedi meseleyi? Çözdü dediler. Nasıl çözdü? Böyle böyle cevap verdi. Eûzü billahi min mu'daletin la aliyye la. Müşkil bir soruyla karşılaşırım da diyor. Ali eğer cevap vermek için Ali yardım etmezse Allah'a sığınırım o sorudan dedi.
Onun için Said İbni Müseyyeb Hazretleri Hazreti Ömer Efendimiz'den bunu nakleder. Allahümme la tubgini li mu'dalet leyse la Ebu'l Hasan. Hasan'ın babasının olmadığı müşkil fetvaların zamanına beni bırakma ya Rabbi dedi. Hazreti Ömer onun için önce vefat etti. Ne diyor? Öyle bir zamana kalırım da Hasan'ın babası Ali de sağ olmazsa ben ne yaparım bu fetvaları diyor. Görüyor musun Hazreti Ali Efendimiz'in fıkıh meselesi? Daha neler var neler burada. Aklınız çıkar o kadar ince fetvalar efendim Hazreti Ali Efendimiz'in buldu. Evet. Şimdi yine faziletlerinden birkaç hadis-i şerif nakledelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmü Seleme annemiz diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızdığı zaman kimse konuşmaya cesaret edemezdi. Herkes korkardı, bir tek Ali konuşabilirdi. Radıyallahu teala. Taberani ve Hakim'in İbn-i Mesud Hazretlerinden rivayet ettiği hadis-i şerifte ne buyuruldu? En-nezaru ila Aliyyin ibade. Ali'nin yüzüne bakmak nedir? İbadettir. Hani alimin yüzüne bakmak ibadet, anne babanın yüzüne bakmak, Kabe'ye bakmak, Zemzem'e bakmak, bunları sayıyoruz ya. Mushafa bakmak. Özel bir hadiste ne diyor? Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir. İşte bunu Rabıta kitabımda delil aldım. Neden? Yüzüne bakmak ibadet olursa gözünü kapatıp da düşünsen şirk olur mu? <laughs> Rabıta şirk diyorlar. Neden? Evliyayı düşünüyorsun. Efendim sabaha kadar karıları kızları düşünüyorsun. Gavur olmuyorsun da evliyayı düşünürsen niye gavur oluyorsun ya? Allah Allah! Cahil adamlar bunlar. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh rivayet ediyor. Men âzâ Aliyen fekad âzâni. Ali'ye eziyet eden bana eziyet etmiş olur. Allah muhafaza eylesin. Ehli beyte eziyet etmekten bizi muhafaza eylesin. Taberani'nin Ümmü Seleme annemizden rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ahabbe Aliyen fekad ahabbeni ve men ahabbeni fekad ahabballah. Ali'yi seven beni sevmiş olur. Beni seven Allah'ı sevmiş olur. Ve men ebgada Aliyen fekad ebgadani ve men ebgadani fekad ebgadallah. Ali'ye kızan bana kızmıştır. Bana kızan Allah'a kızmıştır. Haşa ve kella. İmam Ahmed Hakim rivayet Ümmü Seleme annemizden. Resulullah'ı şöyle buyururken işittim diyor annemiz. Men sebbe Aliyen fakat sebbeni. Ali'ye hakaret eden, söven bana sövmüştür. Allah muhafaza ya Rabbel alemin. Bezzar, Ebu Ya'la ve Hakim'in büyük hadis, muhaddis bunlar, hadis kaynakları tahric ettikleri Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen bir hadiste. Resulullah beni çağırdı sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dedi ki inne fîke meselen min İsa. Ey Ali, sen diyor İsa'ya benziyorsun. Sende ne var? İsa Aleyhisselam'la ilgili bir münasebet var. Ne bakımdan? Ebgazatül Yahud hattâ bâtûmme. Yahudiler İsa'ya o kadar kızdılar ki anasına iftira ettiler. Zaniyedir, fahişedir dediler. İsa Aleyhisselam'a veledi zina dediler.
Ve habbetün nesara hatta nezzelû bil menzilillezî leyse bih. Hristiyanlar da İsa'yı o kadar sevdiler ki olmadığı yere onu koydular. Onlar da ne dediler? Allah'ın oğlu dediler. Sen de buna İsa'ya benzersin. Hazreti Ali ondan sonra şöyle buyurdu. Elâ ve innehu yehliku fî yesnân. Benden sebep iki kişi helak olacak. Muhibbun müfritun yutrini bimâ leyse fiyye. Beni aşırı sevip de bende olmayan vasıfları bana katan helak olacak. Aşırı seviyor Allah diyen var. Peygamber diyen var. Cibril vahyi şaşırttı götürdü peygambere Efendimiz'e diyen var. Haşa ve kella. Ondan sonra aşırı sevmek. Hatası hiç günahsız, masum diyen var. Masum peygamberler olur. Kimse masum değil peygamberlerden başka. Ve mubgıdun yahmiluhu şenâni aleyye ev yebhetuni. Ha bir de bana kızanlar var. Onlar da bana ne yapıyor? O düşmanlık ediyor. Düşmanlık nedeniyle iftira ediyor. İşte onlar da hariciler oldular. Şu anda elhamdülillah dünyada Hazreti Ali Efendimiz'i sevmeyen bir Müslüman yok elhamdülillah. Haricilerin kökü kurudu. Ama bu Rafizi ve Şiilerde onlar da tabaka tabaka, kısım kısımdır. Ama tabi Hazreti Ali Efendimiz'i çok ileri derecede bulunmadığı makamlara çıkararak aşırı derecede seviyoruz diye yoldan çıkanlar var. Allah onları da ıslah eylesin. Amin. Ümmü Seleme annemiz yine rivayet ediyor. Taberani Evsat'ta naklediyor. Resulullah'a şöyle buyururken işittim sallallahu aleyhi ve sellem. Aliyyun ma'al Kur'an vel Kur'an ma'ali la yefterikan hatta yerida aleyyel havza. Ali Kur'an'dan ayrılmaz, Kur'an Ali'yi bırakmaz. Havz-ı Kevser'in başında benimle buluşuncaya kadar Ali Kur'an'dan, Kur'an Ali'den ayrılmaz. Onun ehli beytinden de ayrılmaz. Geçen hafta okuduğumuz hadislerde bütün ehli beyt ehli sünnet imamlarıdır ve onlar hep Kur'an'la beraber olmuşlardır. Hazreti Cabir'den rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Aliyyun imamul berara ve katilul fecara mensurun men nesara mehdulun men khedele. Takva sahiplerinin imamı Ali'dir. Kafirlerin, facirlerin katili, onları geberten Ali'dir. Ona yardım edene yardım olunmuştur. Onu yardımsız bırakandan Allah'ın yardımı soyulmuştur. Şu anda da Ehl-i Beyti, torunları, bunlara yardım, ona yardım sayılır.